Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan merhaba. Ben Hüseyin Irmak. Yalın Ofis Grup Lideri olarak görev yapmaktayım. Bu videomuzda yalın üretim sistemi araçlarından Heijunka eğitimi ile karşınızdayım. İçeriğimize bakacak olursak Heijunka nedir, amacı, örnek uygulama, faydaları ve özetle noktalayacağım. Öncelikle sizlere bu videomuzun konusunu özetleyecek küçük bir örnekle başlayalım. Diyelim ki 01 araç almak istiyorsunuz ve bayiye gittiniz. Satış temsilcisine almak istediğiniz model ve opsiyonları söylediniz. Satış temsilcisi ise size böyle bir aracın şu an ellerinde olmadığını ve en az 3 ay sonra size teslim edebileceklerini söyledi. Böyle bir durumda karşılaştığınızda siz olsanız ne yapardınız? Ya arabayı almak için 3 ay beklerdiniz ya da farklı bir modele yönelirdiniz. Açıkçası biraz da moraliniz bozulurdu. Araç üreticileri müşterilerin bu durumlar ile karşılaşmaması için kullanmış olduğu bazı metotlar vardır. Bunlardan biri de Heijunka'dır. Gelin şimdi hep beraber Heijunka nedir onu öğrenelim. Heijunka, seviyelendirilmiş üretim veya dengeli üretim olarak bilinen talep değişkenliğinden arındırılmış bir üretim metodudur. Firmalar değişkenliğin en aza indirilmiş olduğu bir taleple üretim yapmak ister. Ancak bu durum pek de mümkün değildir. Bunun nedeni ise talebi belirleyenin müşteri olmasıdır. Müşterilerin talepleri kararsız ve hızlı bir şekilde değişkenlik gösterebilir. Gelin bir de Heijunka'nın amacını açıklayalım. Firmalarda israfları azaltarak ve esnekliği sayesinde müşterinin talep etmiş olduğu ürünü tam zamanında üretilmesini sağlamaktır. Şimdi isterseniz üretim modellerimizi örnekleriyle inceleyelim. Klasik üretim modelinde müşterimizin talebi haftalık 20 araçtır. Bunların 7'si gri, 6'sı mavi, 4'ü turuncu ve 3'ü yeşil araçtır. Klasik üretim modelinde haftanın başında en çok istenen modelden başlayıp hafta sonuna kadar bütün siparişlerin tamamlanmasıdır. Kısacası stoklu üretim tipi diyebiliriz. Peki müşteri aynı gün içerisinde bütün araç modellerinin her birinden birer adet isterse elimizde istemiş olduğu ürün olmadığı için talebe karşılık verilmeyecektir. Heijunka örneğinde ise müşterinin her gün istemiş olduğu 4 farklı modelin aynı gün içerisinde kaç vardiya çalışıyor ise vardiyalar arasında planlı bir şekilde üretimini yapmak, görselde görüldüğü gibi A vardiyasında bir adet gri araç ve bir adet turuncu araç üretmek, B vardiyasında ise bir adet mavi araç ve bir adet yeşil araç üretmek. Yani Heijunka ile esnek bir üretim modeli oluşturarak müşterimizin talebini karşılamak. Daha anlaşılır olması adına iki üretim tipini tek görsel üzerinde inceleyelim. Klasik üretim sisteminde haftanın başında en yüksek siparişli ürünle başlayıp hafta sonuna kadar bütün siparişleri tamamlamaya çalışıyoruz. Stoklu ve aşırı üretim yapmış oluyoruz. Heijunka sistemi ile hangi gün hangi ürünü üreteceğimizi planlayarak seviyeli üretim ile müşteri talebine karşılık verebiliyoruz.
Heijunka'nın faydalarına bakacak olursak, öncelikle erişebilirliğin sağlanmasıdır. Yani müşterinin taleplerini istediği zaman yapma esnekliği sağlar. Öngörülebilirliğin sağlanması, talepler dengelendiği için bir sonraki üretimi ve bir sonraki ihtiyacı öngörebiliriz. Satılamayan ürün riskinin azaltılması sağlanır. Mudalardan kurtularak işletmenin sadece müşterinin talebi kadar ürün ürettiği için stok ve depolama maliyeti azalır. İş gücü ve makinaların da dengeli kullanımı sağlanmış olur. Kısaca özetleyecek olursak, Heijunka sisteminin uygulanması ile partili ve stoklu üretim sona erer. Tam zamanında üretim ile müşterinin taleplerinin verimli bir şekilde karşılanmasını sağlarız. Böylelikle aşırı üretimi önleyerek stok ve iş gücü maliyetlerini de düşürmüş oluruz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı, gelecek videolarımızdan haberdar olmak için Coşkunöz Eğitim Vakfı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.